<laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün sizinle Clash Royale'de yepyeni videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda ne yapacağız? Yanımda Harun abiyle birlikte o birinci seviye olacak, ben kendi seviyemle onunla maç yapacağım arkadaşlar. Nasılsın Harun abi?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Ben diyeyim abi, ne olsun işte. Abi sen şimdi birinci hesaptası, bir seviyelik hesaptası ve bana dostluk savaşı gönder, bir maç yapalım. Bu arada ben kendi hesabıma gireceğim ilk başta. Daha sonrasında birkaç tane troll desteğiyle yapacağım.
Aynen dedi ki Berkay, ben dedi seni anca böyle yenerim abi dedi, bu hesabımla gel. Bunu da buradan açıklayalım.
<laughs>
Söyleyeyim yani.
Abi.
Ya bir de şunu söyleyeyim bak unutmadan. <laughs> Şimdi biri geliyor diyor ki abi siz Berkay abiyle küs müsünüz? Siz Berkay abiyle konuşmuyor musunuz? Oğlum yedinci seviye ne ya? Berkay abiyle konuşmuyor musunuz? İşte şöyle misiniz? Yani yazdığımız yorumlar tamamen troll beyler. Onu da oha can, gördün mü?
<laughs> Abi mezar taşı ne yapıyor abi?
Canı kalmadı lan. He?
Mezar taşı iyi gidiyor mu abi deslerde ya?
Abi ne yapayım?
Bakayım şunu bir göndereyim de.
Onda gönder de güç kat.
X'i full bekliyormuşum ya. Hop atla.
Ben de full. Ben bekle, sen bekle de. Haydi bak şimdi bak bak bak. Binici kes bak binici kes.
Ay donduramadı. Aa vuramadı be.
Lan vallahi.
Aa düşen cana bak. Alışıyor ben domuz binsinin canı yarısına kadar düşmesine.
Haydi. Onu tutmazsak o yalnız kuleyi de alır ha. Bak şimdi. <laughs>
<laughs>
Tek attı lan.
Abi utanmadı, tek attı. Ateş ruhu.
Kulenin canına bak.
Abi sen benim kuleme büyü harici değil. Helal olsun. Aa o da yok, o da yok.
Haydi. O değmedi mi lan?
Ay evet. Değmediler.
Elini sıyırmıştır bence ya. Abi
Bak domuz binsi şey olursa top varsa. Bakayım ne yapıyor.
yok şu var. Var ama top var. Yok vuramıyor.
Ay tamam.
Abi çok O P geldi ya.
<laughs> Sen abi ya bayağı şey. Senin şu Valkyrie var mıydı abi desende sende?
Yok da olsan olur oğlum, bir level var ki. Dur bakayım. Ha şu de.
Ya şu s- ha şey için merak ediyorum.
Gel gel gel.
Son sev yani Dostluk Savaşı'na göre son seviye iskelet ordusuna karşı Valkyrie ne yapıyor? Onu merak ettim ben çok.
Dur, dur alayım mı orduma kardeşim ayıpsın. Aldım. Abi gel demiş Şükrü.
Abi,
Şükrü bana istek atmış. Kardeşim üç bin yüz kupasın. Bu hesap bin sekiz yüz kupa ya. Utanmadım be. Bir de beni nereden bulmuş acaba o kadar kişinin?
abi şey yapanlar var ben. Benim birkaç arkadaşım var sınıfta. Adam sekiz seviye şeyde sekiz yüz kupa mı ne?
Maşallah. Bravo. Abi Şükrücüm güzel kardeşim istek at attım istek acı.
O da bir yetenek bence.
İstek atıyorum attım. Yoksa bırakmıyorlar ya.
At abi. Ben şu an bir ikinci destemde şey yapayım, seninle maç yapayım. Şu iskelet ordusu falan merak ediyorum şahsen çok.
Oyunun bence en klas arenası ya. Vallahi açık ara bence en klas arena. Ben çok seviyorum burayı ya. Böyle adama bir güç veriyor ya.
Arena değil mi?
Bu arena bence çok güzel ya. Böyle bir de insana ben burada çok takıldığımdandır dedim. Dur atma ha da.
Ben
Şimdi normal oynayalım da.
Kuleye tek atmasını beklerdim ben şahsen. Valkür var mı Valkür?
Şu an gelmedi daha. Dur aha şimdi geldi. Dur bekle atma. <laughs> Ruhlara bak şimdi. Tıp tıp tıp.
<laughs> Var mı Valkür? Atıyorum. Yola bakayım.
Şu an var. At.
Aa atıyor tamam. Tek atıyor. Ya atamasa şaşırırdım yani bence.
Yalnız canlı gördün mü Valkyrie'yi? <laughs>
Yarısına kadar düştü.
Vallahi var ya bu ne abi ya?
Bir dakika dur, prenses ne yapacak?
Yok lan e, cadı o kadar fark etmiyor ya bizim seviye. Ediyorum lan yoksa. Oha! <laughs> Ne ne ne.
Abi cadısın sen.
<laughs> Oha lan.
Sen
Abi cadı da bir level de iyi olması lazım.
abi prensesi verdikleri sana bak.
O kadar da değil. Aynen lan öldüre <laughs> öldüremiyorlar. Abi niye çarpıyorsun, yazık değil mi ya?
Ya bu deste normalde çarpma yoktu. Ben bu destede buzruğu vardı. Bilen arkadaşlar vardır belki desteye.
<laughs> Ayıp olmaz değil mi aldın?
Aynen. Koş koş koş.
Bakın.
Oho. Oh, prenses tek attı.
<laughs>
Prenses tek attı.
Aa, reis bunlar nedir ya? <laughs> Harbiden.
<laughs> Abi o neydi ya?
Oo. Vurdum kulene. Kulene vurdum işte.
<laughs> Kuleye hasar geldi.
Baba bu nedir ya?
Ben öyle öyle satmıştım komple. Bak, bir tomruk bir şey bitiriyor. Yani
Aynen.
bir tomruk bir de prensesin şeyi.
Oku bitiriyor aynen.
Aynen. Oku.
Haydi.
Abi sana şu hani yeni kartlar gelmeden önce en son açılan kart hangisiydi?
En son açılan.
Bir alev ruhu alsana diyeceğim de yok şu an.
Dur dur. Şimdi bir deneyeyim bakayım.
Prensese bir şey yapabilir.
Yapar canım o alev ruh.
Prensesi öldürürler mi diye baktım da şunca.
Tabii tabii alır, alırlar ya o kadar şey. O kadar da değil yani.
<laughs> Abi birinci seviyeleri gücün prensese mi yetiyor falan.
Vallahi bana en son en son toplayıcı açıldı herhalde bana ya en son.
En son şey efsaneviler dahil yani o. Prenses falan dahil.
Bu hesaba bu hesaba mı?
Bu yok yok şeye normal hesabında abi.
Normal hesabıma en son açılan kart. Ha güncelleme gelmeden önce değil mi?
Ya şey buzuru falan gelmeden önce, domuzuyla falan gelmeden önce.
Ge- Ha bu hiç hatırlamıyorum hacı ya. Vallahi hiç hatırlamıyorum ha. Oğlum o ne ya?
<laughs> İyi oyundu o.
<laughs>
Abi hatırlıyorum sen bir kere beni yenmiştin bir seviye hesapla ya. Nasıl bir destan var senin?
Aynen.
Devis Cat falan vardı.
Yok yeni yeniyordum. üç taç yapıyordum tam. Ama o video yanlıştı.
iki yüz elli falan kaldı.
Niye yanlış?
O video sırf sesimden dolayı gitti ya.
Aynen roket gelmemiş.
Çok güzel bir videodu.
Aynen o, o video harbiden çok iyiydi ya. Neyse şimdi ne yapıyorduk? Acı ne yapıyorduk?
Bana bir deste söyle abi. Ben o desteği sana oynayayım böyle. Troll bir deste olsun.
O zaman ne yap biliyor musun?
Bana bir deste söyle abi.
Bak şimdi sen iskeletleri al.
Şey bir bir iksirlik olan diyorum değil mi?
Tabii oğlum, tabii lan şu an iskelet ordusunu aldırmam mı tövbe.
<laughs>
Katliam oğlum o ya.
Çok güzel kart oldu ya. Ulan da çıkıp duruyor.
Vallahi. Goblin. Ya bütün ucuz des ucuz iksirleri hepsini al ya, beni uğraştırma. Ucuz iksirleri.
Goblin ilk çarpma falan var yalnız ha.
Çünkü al al bir tane ağır bir şey aldım mı ben bittim ya. Hani o yüzden hani bir tane sana bir golem versem bittim. Pekka versem bittim. Savunamam yani onları.
Abi yalnız bence şu anki desteğiyle pek savunacağını düşünmüyorum da bakalım hani. <laughs> Şaka yapıyorum.
Sen rahat ol kardeş, biz her türlü savunuruz diyormuşum. Yok ya bu desteğin ya benim kullandığım desteğin iyi yanı şu. Sürekli a, a, konuşamadım. Sürekli şey kullananlar var ya, ağır böyle e, grup halinde kullananlar var ya, onları patlatıyorum.
Gönder abi istek. Bak bu sefer eee, şey yapacağım. Bakalım hiç tahmin edemeyeceğim bir kart koydum.
Ne koyacağım? Tomruk koymuşsunuz.
Yo, Tomruk var. O zaten var. <laughs>
<laughs> Tomruk Bey.
Tomruk Bey ne yapıyorsunuz? Çok güzel müzik ya.
Bu ne abi, what the heck?
Ya abi iki iksir.
Bırakayım mı, ne yapacaklar lan acaba?
Biraz arkasına tank olarak kullanıyorum bunlara.
Oğlum benim bunları öldürecek kartım yok lan. <laughs>
Prens. Ay iskelet aldım sandım ya.
Abi gördün mü, kuleyi aldılar ya.
Bir dakika, tek başına ne yapıyor abi? Kuleye bakacağım ona. Alır mı iki tanesi? Tek başına alamaz, iki tane alır.
Yok alamaz.
Sanki.
İkisi de alamaz oğlum. yüz yüz vuruyor. Ne, ne alır alır.
Kaç vuruyor bunlar abi?
<laughs> Şu an sanırsam yet- kırk, yetmiş sekiz yok.
Bakamadım da ben. üç de açıyorsun. üç de açıyorsun. üç de açıyorsun.
Görüyorum da şu an şey yapmak istemiyorum. What the...
<laughs> Aa, ilk defa faydasını gördüm şu şeylerin.
Oo. Evet, bir levelle sürekli oynayacağın için lazım olur kardeşim.
<laughs> Bir level. Abi biliyorsun benim normal maçta da hep karşıma bir level geldiği için yani şimdi ben pek sıkıntı etmiyorum yani.
Aynen aynen aynen. Oraya biz de rahat çıkarız kardeş. Abi. <laughs>
<laughs> İlk defa buzruyla şey.
Böyle üç taç dedim ya. Abi ne yapayım ki? Harbiden tutamıyorsun ki. Ya çarpma tek atsa keşke. Çarpma diyeceğim de o da atmıyor yani.
Abi şey diyeceğim, sen prens, prensi golem alır mı tek başına?
Aa deneyelim. Deneyelim. Merak ettim bak.
Dur bakayım, Pekka koyuyorum ya. Golem koyacağım. Aa, neyin yerine koyayım? Buz golemin yerine koyayım. Fazla güçlü olmayan bir deste yapacağım.
Oğlum fark etmiyor her türlü şey. <laughs> Üç taç yiyorum zaten.
<laughs> Abi senin hiç böyle zorlandığın oldu mu bu hesapta çok kasarken kupa?
Bir seviyeyle.
Abi zorlanıyorsun tabii ya. Ya mesela şöyle zorlanıyorsun. Adamın e, atıyorum üçüncü seviye prensi oluyor. yedinci seviye dev oluyor, tamam mı?
Hı hı.
Tutuyor köprüden bırakıyor. Prensi savunuyorsun, tutuyor dev atıyor. Devi mesela yani cehennem kulesi burada çok büyük faktör. Adam bir tane tank kartı varsa savunabiliyorsun ama birden fazla tank kartı varsa savunamıyorsun. Çünkü yani cehennem kulesi birine gidiyor. Geriye kalan birlikler de prens versus prens'e kazanmam zor mesela. Cadı bir nebze iş yapıyor. O da alev topuna ölüyor.
Aha.
Yani öyle çok güçlü kartlar gel hani adam ya bilmesi zaten geneli bilmiyor burada da hani burada bilen yok zaten.
Hı hı.
Hani birinci seviye çoğu kaybediyor.
O arenada yok aynen. Ben mesela şey yapmıştım. sekizinci seviyede kardeşim mesela, pardon yedinci seviyede bırakmış oynamayı. İşte biliyorsun okulda açılmadan önce falan.
Hı hı.
Bir girdim oynamayı hiç bilen yok yani. Nasıl desem.
Ve buralarda yok yani. İşte değil mi? Adamın
üç üç taç at geç yani. Eskiden çıldırdığım arenalar, açık söylüyorum sekiz seviyeyken çıldırdığım arenalar ben şu an çerez gibi geçtim yani yedi seviyeyle.
tabii tabii ya bilmiyorum, anlamadım, millet harbiden hiç bilmiyor ya. Böyle bak böyle hafif bir combo tuttur zaten, tamam mı?
At abi istek.
Ya ben burada şey yapmaya çalışıyorum kazanmak için. Yerden ve havadan e, combo tutturmaya çalışıyorum. Tamam mı? Yerden ve havadan böyle alan hasarlı tabii ki de önemli. Mesela şu cadı e, bebek ejder prens kombosunu tutturursam büyük ihtimalle kuleyi alırım. Çünkü havadan minin sürüsü atınca alabiliyorum. Yerden barbarlar atınca alabiliyorum.
Hı hı.
Onun dışında ama adam eğer hardcore gelirse dur şimdi elimde prens elime şey-
Peki. Sen başla abi. Sen benim bir tane kulemi al.
dur. O zaman dur.
Yaz benim destem şey. Atıcı falan var destemde.
Atıcım var vicdansız.
Hmm.
Harbiden nasıl tek atamıyor lan bunlar? Alır mı tek başına?
Yani. Al, o, alır alır. Hatta ana kulenin canını düşürebilir.
Ya işte Prens benim bu destedeki en güçlü kartım. En O P'si o, o yani. Yalnız ucu ucuna kaldı ha.
Ya
<laughs> Oho değdi lan.
değil tamam. Peki bu sürü kaç götüreceğim? Alabilir mi senin kulen?
Yok alamaz lan, imkanı yok. Baksana dört vuruşta falan aldı. Sağ kuleni ne yapacağım?
Prens var mı sende prens?
Var şu an aynı anda iki, sev şey, iki seviye oluyor herhalde.
Eskiden Golem'in boynunda tasma varmış, sen biliyor musun onu?
Haydi.
Eski videolara bakınca ben gördüm onu.
Evet. Evet. Bilmiyor muydun?
Ve o zaman da oynamıyordum oyunu, yok.
Hatta görüntüsü böyle değildi. Görüntüsü biraz daha şeydi. Çünkü hani.
A- galiba sırtında şey yokmuş.
Görüntüsü
Taşlar yokmuş.
Yo aynen sırtına taşlar da hatta ilk başta biri bana yorum yazmıştı. Abi golemin de sırtına bunu yani göstermemişlerdi. Abi golemin de sırtına bir şey gelmiş diye.
Hı.
Lan bir baktım bu ne abi dedim, ne kadar saçma olmuş dedim. Önceden hiçbir şey yoktu. Normal Clash of Clans'ta dördüncü seviye golem şeklindeydi. Hani orada bilmiyorum dördüncü seviye golemin sırtı dümdüz ya.
Aha. Alırım o kuleyi prense rağmen.
Dedi. Alır canım. Baksana hayvan gibi vuruyor.
Parçalanma gücüyle alır şu an bence.
Bak aldı aynen. Bak şu an aldı.
Alır. Golemikler parçalansa alır zaten.
<laughs> Ulan vay be.
Ay sen benim diğer kuleyi de al. O da prensin canı bayağı düşmüş ha.
Ver. Düşer acı ya. İkinci seviye bir daha bu tren.
Vay be.
Mesela şu tarz bir combo yakalarsam kuleyi kesin alıyorum burada ya genelde.
Ha. Tamam ben şimdi senin şu kombonu bitireyim. Şimdi ben başlayayım. <laughs>
Dın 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 dın. O sana konfeti atıyorlar.
Atsınlar abi.
Vay.
Facebook'ta ekledim ya, bayağı izleyen oldu ya.
Ben de onu özel Facebook açacağım ya. Özel Facebook değil mi? Oha ne yapıyorsun?
Ha sen, sana bahsettim olay mı?
Aynen onu yapacağım, o doğru ya. Ya şimdi özel Facebook hesabında akrabalarım falan ekli oluyor vesaire ekli oluyor. Hani çok şey olmuyor. Hani özel sonuçta orası. Oyunu özel böyle millet izlesin diye bir açacağım hesap ya.
Ya ben şey yapıyorum. Yani ben ona bayağı bir duyuru, duyuru falan oradan paylaşıyorum ben mesela, neden video gelmedi falan.
Doğru hadi. Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Berkay Bey ne yapıyorsunuz?
Berkay Bey insan bir de çarptı ya, utanmıyor. Neyse şuna bir tek atsın da çarpmam.
<laughs> Golem atıyor mu?
Oo, iskeletlerine tek attım. Attı tabi lan. <laughs> dokuz seviye iskeletlerine tek attım. Of.
Hadi bakalım Mega Minyon. Bum. Abi golem sağlam vuruyor ya.
Golem şu an çok iyi ya. Bence var ya işte ağır desteler gitmemiş olsaydı golem çok kullanılırdı ya. Valla.
Yani golem reis ya. Vallahi ben severim golemi yani. Ama hiç kullanamadım işte, öyle bir şey var.
Hiç.
Ben hep şey yapardım. Clash of Clans'ta full son seviye Pekka basardım, öyle kuleleri alırdım falan.
<laughs> Yok ya ben golem golem çok oynuyorum be.
Clans'ı da bıraktım, bırakalı çok oynadım.
Golem adam
Yorumlarda da çok isteyen var Clash of Clans hesabımı vermiyorum bu arada. <laughs> Açık açık söylüyorum.
<laughs> vermiyorum. Vermiyorum buna.
Abi benim Clash Royale hesabımı isteyenler var ya. Sen ne diyorsun? Saçma peruk diyen bile var. <laughs> Abi o efsane ya.
<laughs> O yorum yapan arkadaş inşallah trolldür.
Oğlum ben bayağı gülmüştüm. Aşağıda kendini belli etsin. <laughs> İnşallah trollsündür.
İnşallah trolldür ya.
Troll tabii hocam, benim saçım peruk. Neyse. Ee, burada bir tabi arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben siz like atabilirsiniz, abone değilseniz abone olabilirsiniz ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.